Almanya sanayisizleşiyor. Avrupa'nın motoru unvanına sahip Almanya'nın en büyük şirketleri ülkeyi terk ediyor. Almanya, bir taraftan iş gücü yetersizliği nedeniyle vatandaşlık yasasını değiştirirken, diğer yandan yabancı yatırımın azalması ve kendi sanayi devlerinin Çin'e kaymasının sancılarını yaşıyor. Almanya'nın sanayisizleşmeye doğru yüz tutması Avrupa'nın ekonomik motoru durursa, kıtanın zaten kutuplaşmış olan siyasi manzarası titreyecektir, yorumlarının yapılmasına yol açıyor. ABD'nin Politico gazetesinin Avrupa versiyonunda, Almanya'nın en büyük şirketleri anavatanı terk ediyor başlığı ile yayınlanan haberde, bu durum değerlendiriliyor. Haberde, 150 yıldır Alman sanayisinde önemli rol oynayan ve Almanya'da üretilmiştir imzasını küresel saygınlığa kavuşturan kimya devi BASF'nin 10 milyar dolarlık yatırımını 9000 kilometre uzaklıktaki Çin'e kaydırışı ve 2600 kişinin işten çıkarılacağı duyuruluyor. Buna sebep olarak da BASF'nin geçen yıl Almanya'da 130 milyon euro kaybedişi gerekçe olarak gösteriliyor. BioNTech'in kanser araştırması için İngiltere'ye devasa yatırım yapmasına vurgu yapılarak, Volkswagen ve Siemens gibi devlerden daha az bilinen daha küçük şirketlere kadar, Almanya'nın en büyük şirketlerinin çoğu, yüksek enerji maliyetleri, işçi sıkıntısı ve bürokrasiden oluşan zorlu koşullarla karşı karşıya kaldığı söyleniyor. Yabancı yatırımın sürekli düşerek 2013 yılı seviyesine gerilediğine dikkat çekilen ve 10 sayfa olarak hazırlanan haberde pek çok şirket tek tek ele alınıyor. Almanya hapşırırsa, ara başlığı ile devam edilen bölümlerde ise Avrupa'nın geleceği irdeleniyor. Aynı gazetenin bir başka haberinde ise, Scholz Almanya'yı en büyük ticaret ortağı Çin'e olan ekonomik bağımlılığını riskten arındırmaya çağırdı, ancak bunun öncelikle şirketler için bir görev olduğunu savundu. Bu durum, Avrupa Komisyonu'nun, şirketlerin Çin'de hassas teknolojiler üretmesini yasaklaması gibi müdahaleleri öngören ve önerilen AB ekonomik güvenlik planlamalarındaki keskin çizgilerle çelişiyor deniliyor.